Bak koyulmuş.
Abi Allah razı olsun. Evet, evet abi. Evet, Ali.
Şeyi de yapmak söylüyorsun. Çok güzel olmuş.
Araç bakımı e, kışın yapılması gereken bir bakımdır. Olmazsa olmaz bir bakımdır. Kış lastiği zaten e, kışın takmasanız kayar arabanız, zarar görürsünüz. Bakım desen yine antifrizdir, yağ bakımıdır, e, kış öncesi yapılması gereken bakımlardır. Yapılmazsa zarar göreceğiniz bakımlardır. Muhakkak yaptırılmalı. En yakın servise gidip bu kontroller yapılıp bakımlar yaptırılmalı. E, zamanında bakım, iyi lastik seçimi, e, kontrollerinin zamanlarında yapılması. Yani döviz endeksi olduğu için tam çözemiyorsun, tam e, şey yapamıyorsun, bilemiyorsun ne kadar olacağını ama geçen sene oranla yüzde otuz, yüzde kırk artış görülüyor lastiklerde. Bakım fiyatları ortalama e, ortalama üç yüz ile dört yüz lira arasında değişiyor.
Hı hı.